Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size yer elması ile ilgili kısaca bilgi vereceğim. Bu şekilde birçoğunuzun bildiği yer elması arkadaşlar. Zengin A ve B vitaminleri içeriyor kendisi. Dolayısıyla beta karoten olarak da zengin bir yapıya bağlı. Buna bağlı olarak bağışıklık sistemini güçlendirmeye, sindirim sistemini düzene sokmaya, sinir sistemini yani strese bağlı olarak yaşanan sinirsel sıkıntıları baskı altına almaya, yani biraz daha sakinleştirmeye insanları. Aynı zamanda bağırsak düzenini de düzenlemeye çok büyük faydası olan bir ürünümüz bu. Yer elması. Bilinen en iyi doğal afrodizyaklardan da bir tanesidir. Bilginiz olsun. Nasıl tüketilir? Çiğ olarak turp gibi salatalarda da tüketilebilir bir şekilde. Aynı zamanda patates gibi pişirilerek yemeğe de yapılabiliyor. Bilginiz olsun. Yer elmasının. Yer elması bu mevsimlerde böyle sökülür bu şekilde. Artık sapları falan kuruduktan sonra böyle bu şekilde söktüğümüz zaman dibinden böyle zencefile benzer. Yaş zencefil gibi bu şekilde. Çok faydalıdır. Yaş zencefil gibi demişken öksürüğe de çok şifalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kullananlara, yiyenlere şifalı olsun.
Aklıma geleydi ben giderdim.